Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 25 Nisan günlerden pazartesi, haftanın ilk KuCoin Talk videosunda birlikteyiz. Haydi başlayalım o zaman. Küresel piyasalara baktığımızda Türkiye tarafında Cuma günü negatif kapanışlar gördük. BIST 100, BIST 50 ve BIST 30 %3'ün üzerinde satıcılı seyretti. Ve diğer yandan Dow Jones, S&P, Nasdaq yani ABD endekslerine baktığımızda burada da satıcılı bir seyir vardı ve Nasdaq %2.55, S&P'de %2.77 oranında düşüş ile hafta sonuna giriş yapmıştı. Şu an açık olan Asya piyasasına geldiğimizde seyrin satıcılı olduğunu görüyoruz. Diğer yandan emtialara baktığımızda altın 1916, gümüş 23.75 ve Brent petrol ise 102.67 dolar seviyelerinde ve satıcılı seyrediyor. Dövize geldiğimizde dolar TL paritesi 14.76 ve euro TL paritesi ise 15.89 seviyelerinde. Kripto para piyasasına baktığımızda hafta sonu kripto para piyasasında özellikle cuma gününden başlamakla birlikte bir düşüş hareketi gördük ve Bitcoin sabah saatlerinde 39.000 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Diğer yandan Ethereum 2858 dolar ve KCS'de 19.40 dolar seviyelerinde. İlk haberimiz Meksika'nın Merkez Bankası'ndan geliyor. Meksika Merkez Bankası 3 yıl içerisinde kendi CBDC'sini yani Merkez Bankası dijital para birimini artık halka açacağını açıkladı. Burada çeşitli çalışmaların olduğu söyleniyor ve duyumlara göre de 2025 yılına kadar bütün proses, bütün hazırlık süreci tamamlanmış olup 2025 yılında da tanıtımının yapılabileceği ve artık kullanıma hazır olunabileceği belirtiliyor. Bu yine CBDC tarafında önemli bir gelişme. Direkt olarak kripto para haberi gibi düşünmesek de çünkü CBDC'ler dijital para birimleri ve bir merkeze bağlılar, merkeziyetsiz bir yapıları yok. Yine de dijital varlıkları olan adaptasyonla ilgili önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Diğer yandan ödeme yöntemlerinin web sitelerine çeşitli uygulamalar entegrasyonunu sağlayan bir finansal kuruluş olan Stripe firması yeni bir anlaşmaya imza attı. Burada da göreceksiniz Stripe müşterilerine USDC stabil coin'i ile yani dolara endeksli olan USDC ile ödeme yapma olasılığı sunmak amacıyla Polygon ağıyla entegrasyonunu duyurdu. İlk olarak Twitter tarafında kullanılması planlanıyor. Önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum ve aynı zamanda hem Polygon tarafı için bence pozitif bir gelişme hem de adaptasyon açısından oldukça olumlu bir gelişme diyebiliriz. Şimdi bir metaverse haberimiz var. Metaverse ile ilgili adaptasyonun arttığını, firmaların sürekli olarak metaverse endüstrisine girmeye çalıştığını Zaten son dönemlerde de çok sık görmüştük. Birçok belki yayınlarımızda şirketin haberine bu anlamda değindik. Yeni bir haberimiz de yine bu konuyla ilgili Toyota ve Nissan Metaverse endüstrisine, Metaverse alemine giriş yapıyorlar. İkisi de Japon devi firmalar olarak geçiyor. Bildiğiniz üzere Nissan ve Toyota Japonya menşeli iki firmalar. Nissan ve Toyota'nın Metaverse'e girişinde farklı amaçlar olduğunu görüyoruz sadece. Örneğin Nissan araç lansmanlarını, etkinliklerini ve işte sanal showroom'unu buraya taşıyacakken Toyota ise kendi çalışma alanlarını ve çalışan toplantılarını Metaverse üzerinde düzenlemeyi planlıyor. Ve dediğimiz gibi Nissan ve Toyota tabii ki bu endüstriye giren ilk firmalar değildi. Bildiğiniz üzere Volkswagen'in ve Mercedes'in de daha önce böyle girişimleri olmuştu. Kendileri de hem meslektaşları hem de rakiplerini takip ediyor diyebiliriz. Andreessen Horowitz, yani aslında çok sık da gördüğümüz kısa adıyla A16Z firması, bir girişim sermayesi firması ve aslında kripto varlıklara olan ilgisi ve kriptolara yaptığı yatırımlarla da dikkat çeken bir firma. Oldukça fazla kripto ile bağlantılı, kripto varlıklarla bağlantılı oluşumları fonlayan bir firma olduğunu biliyoruz. Kendileri kripto araştırma lab'i açıyorlar. Bu anlamda da önemli, kendileri bununla ilgili daha çok artık akademik araştırmalar da yapmak ve işte fikirler üretmek amacıyla yeni bir ekip kuruyorlar. Bu da yine adaptasyon açısından bence oldukça önemli. Sadece kripto değil, Web3 startupları ile ilgili, Web3 teknolojisiyle ilgili de araştırmalar yapacakları haberin içerisinde yer alıyor. Evet, Ripple yatırımcılarını biraz üzecek bir haberimiz var aslında. Negatif bir gelişme değil, ancak Ripple ve SEC arasındaki dava uzun süredir devam ediyor ve çoğu zaman işte fiyatın yükseldiği dönemlerde bile Ripple'ın görece daha zayıf kaldığına şahitlik ettik. Çünkü burada dava süreci Ripple'ın fiyatının üzerinde bir baskı yaratıyor ister istemez. Üzücü olan haber ise tam olarak şu: SEC ve Ripple davasının 2023 yılına kadar uzayabileceği belirtiliyor. Çünkü kendileri aslında iki tarafta çeşitli başvurularda bulundu. İşte tekrardan bir takvim düzenlemesi talep etti ve söylenenlere göre bu düzenlemelerle birlikte çalışmalar 2022 yılın sonuna kadar devam edecek ve bunun da anlamı aslında davanın 2023 yılına kadar uzanabileceği yönünde. Dediğimiz gibi hani direkt olarak bu SEC bir zafer kazandı ya da SEC davayı kazanıyor gibi bir haber olmamakla birlikte yine de bu dava sürecinin uzaması yatırımcılar üzerinde negatif bir etki yaratıyor. Zaten bugün Ripple'ın teknik analizine de değiniyor olacağız. Evet, bir de Shiba tarafından bir haberimiz var. Burada gördüğünüz üzere kendileri yeni bir token yakma, token destroy etme, yani yok etme Kısmı kurdular. Böylece aslında Shiba arzının oldukça yüksek olduğunu biliyoruz. Shiba arzının azaltımına yönelik de bir hamle gelmiş oldu Shiba Inu tarafından diyebiliriz. Burada arzın kısıtlanacağı, artık belli bir oranın yakılacağı ve işte aslında burada da yazdığı gibi toplam dolaşımdaki arza direkt bir etki olacağı bekleniyor. Pozitif gelişmeler olması durumunda, belki marketin biraz daha yukarı gitmesi durumunda, eğer Shiba'ya olan talep artar ise burada kısıtlanan arz ile de birlikte fiyatta belki daha hızlı hareketler görmek ilerleyen dönemlerde Shiba tarafında mümkün olabilir. Glassnode'un haftalık olarak yayınlanan borsa akış verilerine baktığımızda Bitcoin tarafında borsalardan 1 milyar dolar değerinde çıkış, Ethereum'da 1.4 milyar dolar değerinde çıkış ve Tether'de de 445 milyon dolar değerinde çıkış olduğunu görüyoruz. Bitcoin ve Ethereum tarafındaki çıkışlar pozitif yorumlanırken Tether tarafında giriş olmasını tercih ederdik. Ancak hafta sonunda yaşanan fiyat düşüşü bize aynı zamanda gösteriyor ki buradaki Tether çıkışı da aslında görece normal. Neden? Yatırımcıların zaten belirli bir seviyelerden satış yaptığını ve piyasadan biraz uzaklaştığını, çıkış yaptığını görüyoruz. Ama tabii ki Bitcoin ve Ethereum tarafındaki çıkışlar ise bizim için pozitif. Neden? En azından Bitcoin ve Ethereum tarafında yatırımcıların şu an için biraz daha tutma eğiliminde olduğunu görüyoruz. Evet, Bitcoin'e ait korku ve açgözlük endeksine geldiğimizde 23 aşırı korku seviyelerindeyiz. Dün de aşırı korkudaydık. Geçtiğimiz haftayı da aslında büyük oranda aşırı korku bölgesinde geçirdik. Dediğimiz gibi burada aşırı korku bize ne anlatıyor? Yatırımcılar şu anda aslında alım yapma yönünde biraz daha korkuyorlar. Fiyat hareketinin aşağı yönlü olması, piyasanın volatil olması gibi etkenler ile birlikte yatırımcıların biraz daha korku eğiliminde olduğunu ve alım yapmaktan biraz daha aslında çekindiğini düşündürten bir veri diyebiliriz korku ve açgözlük endeksi içinde. Evet, Bitcoin'e ait Adjusted SOPR verisine baktığımızda 1'e oldukça yakın 0.998 seviyelerinde. Bu anlamda kar çıktı oranında yatırımcıların daha flat, yani ne kar ne zarar durumunda olduğunu bize bir tık daha düşündüren bir veri. Şu anda bir aslında kararsızlığın da piyasada yine hakim olduğunu bize gösteriyor diyebiliriz. Diğer yandan Bitcoin'e ait taker buy sell rasyosuna baktığımızda 0.97 seviyelerindeyiz. 1'in altındaki seviyeler piyasada biraz daha negatif bir sentiment olduğunu bize gösteriyor. Yani yatırımcılar bu aşamada biraz daha düşüş olabileceğine dair inanca sahip diyebiliriz. Ancak baktığımızda hafta sonu içerisinde 0.92'ye kadar gerileyen bu verinin tekrardan bir seviyesine yavaş yavaş yaklaştığını görüyoruz.
Bitcoin'in teknik analizine geldiğimizde Bitcoin şu anda 38.905 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. En yakın desteğimiz 38.587 dolar seviyeleri. Bu desteği kaybeder isek 37.659 ve arkasından kanal alt bandımıza da denk gelen 36.670 dolar seviyelerine kadar geri çekilmeler görebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde en yakın direncimiz aslında şu anda 7 günlük ortalamamıza denk gelen 39.169 dolar seviyeleri. Burayı yukarı yönlü kırar isek 39.773, arkasından şöyle de gösterelim 40.985 ve sonrasında da hem direncimize hem 52 haftalık ortalamamıza hem de kanal orta bandımıza denk gelen 42.697 dolar seviyeleri önemli bir direnç. Burada kanal orta bandına doğru yukarı yönlü bir hareket görmemiz durumunda kanal orta bandımızın çok güçlü bir direnç seviyesi olduğunu belirtmekte fayda var. Ethereum'un teknik analizine geçtiğimizde Ethereum'da 60 günlük demamızın altında fiyatlanıyoruz. Daha önce de görmüştük. 60 günlük demanın altında fiyatlanmalarda satış baskısının daha hakim olduğunu, artık yatırımcıların burada biraz daha satış eğiliminde olduğunu görüyoruz. Diğer yandan 60 günlük ortalamanın altına geçtiğimiz günden beri de aslında yine bir satış baskısı olduğunu Ethereum tarafında söyleyebiliriz. 2842 dolar seviyelerindeyiz. Aslında şu anda burada gördüğünüz üzere eğer ki günlük periyotta bu 2870 dolar seviyelerinin üzerine tutunamaz isek en yakın desteğimiz 2760 dolar seviyesi ve arkasından kanal alt bandımıza da denk gelen 2614-2630 dolar bandı olacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde 2870'in üzerinde 4 saatlik periyotta bir kalıcılık görmek bizi bir tık daha rahatlatabilir. Ancak arkasından 2944 ve 60 günlük demamıza denk gelen 3018 dolar seviyeleri yine direnç olarak çalışabilecek seviyeler. Ripple'ın teknik analizine geçtiğimizde gördüğünüz üzere Ripple'da majörde bir alçalan trendimiz var ve burada minörde de bir yükselen trendimiz var idi. Ancak bu bahsettiğimiz aslında işte Ripple yatırımcılar için kötü haber dediğimiz durum biraz da satış baskısı Ripple üzerinde yarattı. Dediğim gibi dava sürecinin uzadıkça uzuyor olması Ripple yatırımcılarını biraz daha aslında Ripple'a küstürüyor diyebiliriz. Baktığımızda şu anda 0.66 dolar seviyelerindeyiz. Burada 0.67 dolar seviyesi bizim için önemli bir destekti. Şu an bu desteğin altındayız. 4 saatlik periyotlarda bu desteğin üzerinde bir kapanış görmek yine görece biraz daha belki yukarı yönlü hareketleri destekleyebilir. Ancak eğer bu seviyenin yani 0.67 dolar seviyesinin altında bir fiyat hareketi izlemeye devam edecek olursak 0.649, 0.622 ve şöyle de 591 dolar seviyeleri bizim için önemli destek seviyeleri. Yukarı yönlü hareketlerde dediğim gibi 4 saatlik periyotta 0.67 önemli. Burayı yukarı yönlü kırabilir isek Fibonacci'nin %23,60'lık düzeltmesine denk gelen 0.69 hatta 0.70 dolar seviyesi bizim için önemli olacaktır. Burada 0.71'de de yükselen trendimizin üzerine denk gelir. Burası da bizim için önemli. Yani şöyle diyelim, aslında Ripple için önemli olan 0.71'in üzerine dönebilecek mi tekrardan? Bunu takip etmek gerektiğini düşünüyorum ben. Eğer buranın üzerine çıkabilirsek, yani 0.71'in üzerinde bir kapanış görebilir isek 0.73 ve arkasından 0.78 dolar seviyeleri destek olarak çalışabilir. Baktığımızda parabolik SAR Ripple için son 2 gündür satış yönünde bir sinyal oluşturmuş. Evet, şimdi Sandbox'ın teknik analizine bakacağız. Sandbox'ta gördüğünüz üzere majörde bir yükselen kanalımız var ki bu yükselen kanal 2020 yılının Eylül ayına kadar dayanıyor diyebiliriz. Şöyle yaklaştırır isek şu anda bu yükselen kanalın alt bandının hemen üzerinde fiyatlanıyoruz ve burası bizim için önemli bir destek. 2.69'un altına bir kırılım gelmesi durumunda 2.62, arkasından 2.29 dolar seviyeleri önemli destek seviyelerimiz. 2.29'un altına düşmemiz durumunda ise çok güçlü destek seviyelerinin yakınlarda olmadığını belirtmekte fayda var. Gördüğünüz üzere ikincili olarak da bir alçalan trend içerisinde hareketimizi sürdürüyoruz. Buradan yukarı yönlü bir hareket gelmesi, bu desteğe tutunması durumunda Sandbox'ın 2.86 dolar bizim için önemli bir direnç. 2.86'yı kırmamız durumunda kademe kademe 3.13 ve arkasından alçalan trendimizin de üzerine denk gelen 3.30 dolar seviyelerine doğru fiyat hareketi izleyebiliriz. Baktığımızda RSI ve stokastik RSI normal bölgelerin içinde olsa da RSI'nin 14 günlük ortalamasının altına doğru bir kırılım gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu da satış baskısının gelebileceğiyle ilgili dikkatli olmakta fayda olduğunu bizlere gösteriyor. Cake'in teknik analizine geçiyoruz. Şimdi Cake'de de majörde bir alçalan trendimiz var gördüğünüz üzere ve minörde de bir yükselen trend hareketi benimsemiş Cake. 8.94 dolar seviyelerindeyiz. Burada şöyle de yaklaştıralım. En yakın desteğimiz aslında yükselen trendimizin üzerine denk gelen 8.65 dolar seviyesi. Arkasından da 8.48 dolar seviyesi destek olarak çalışabilir. Yukarı yönlü hareketlerde ise aslında şu anda fiyatın 7 günlük dema ile 30 günlük demanın hemen altında olduğunu görüyoruz. Ancak genel anlamda buranın içerisinde biraz daha sıkışıklık olabilir.
30 günlük demamız 9.02 dolar. Burası bizim için yine bir direnç ve 7 günlük demamız da 9.19 dolar ki 7 günlük demanın üzerinde bir günlük kapanış yapabilmemiz oldukça önemli olacaktır. Eğer 9.19'u yukarı yönlü kırar isek bu sefer 9.57 ve arkasından alçalan trendimizin üzerine denk gelen 10 dolar seviyeleri önemli bir direnç olabilir. Aşağı yönlü hareketlerde de dediğimiz gibi alçalan trendimiz, yükselen trendimizin pardon üzerine denk gelen 8.65, arkasından 8.48 ve sonrasında da şöyle gösterelim 7.80 dolar seviyeleri önemli destek seviyeleri. MACD'ye baktığımızda günlük periyotta hala alım yönündeki sinyalini koruyor ancak histogramlar zayıflamış ve ortalamalar da birbirine oldukça yaklaşmış. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Evet, Shiba'nın teknik analizine geçiyoruz. Shiba'da burada bir alçalan aslında trendin hala devam ettiğini, daha doğrusu burada bir alçalan trendin olduğunu ve artık fiyatın biraz daha yataya bağladığını söyleyebiliriz. Çok fazla sıfır var. Sıfırları söylemeden devam ediyor olacağım. Şöyle göstereyim. 23 dolar seviyelerinde, hatta 232 dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. 230 dolar seviyelerinde bir desteğimiz bulunuyor. Bu desteği kaybeder isek o zaman şöyle de gösterelim. Kanal alt bandımıza denk gelen 213 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme meydana gelebilir. Yukarı yönlü hareketlerde ise kanal orta bandımıza denk gelen 253 dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç. 253'ü kırmamız durumunda kademe kademe 267 dolar ve arkasından kanal üst bandımıza denk gelen 299 dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi Shiba tarafında izleyebiliriz. Evet, yayınımızı kapatmadan önce hala KuCoin'e üye olmayanlar için ve aslında üye olanlar için de böyle bir davet etkinliğimiz var. Arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve siz de buna bağlı olarak ödül kazanabiliyorsunuz. Peki nasıl? Eğer KuCoin'e üye değilseniz videonun açıklama kısmında bulunan link ile üye olabilirsiniz. Orada size bıraktığım aslında link referans kodlu bir linktir ve eğer o linkten üye olursanız komisyonda %20 oranında aslında bir getiri elde etmiş oluyorsunuz. Daha doğrusu bir indirim kazanmış oluyorsunuz komisyondan diyelim. Getiri elde etmek çok doğru olmayacaktır. Ancak komisyon oranından bir indirim kazanabilirsiniz. Diğer yandan üye olduktan sonra burada gördüğünüz formu dolduruyorsunuz ve formdaki bilgileri eksiksiz doldurmanız bekleniyor. İkinci adımda affiliate onayını almayı bekliyorsunuz ve affiliate onayınız geldiği zaman, ki bu size mail ile bildiriliyor olacak.
Bu sefer arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve ödül kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere 50 ve üzerinde davetli getirenler 150 dolar ve kademe kademe 750 dolara, yani 750 Tether'e kadar ödül kazanma şansınız bulunuyor. Etkinlik kurallarına ve detaylarına da yine videonun altında bulunan linkten ulaşabilirsiniz diyelim. Herkese bol şans. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve eğer halen kanalımıza abone değilseniz içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Diğer yandan dün başlattığımız bir etkinliğimiz vardı. Burada da aslında Hawk dağıtıyoruz. 2600 adet toplamda Hawk dağıtıyor olacağız. Eğer siz de katılmak isterseniz dün yayınlanan videodan detayları inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.